Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere her alanda kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimiz için üç farklı renkte örgü ipi ve ipimizin kalınlığına uygun tığ gerekli arkadaşlar. Modelimize başlangıç zincirimizi çekerek başlayalım ve otuz adet zincir çekelim. otuz zincirimizi çektik arkadaşlar. İlk zincirimize batarak sık iğne yapalım. Bu şekilde her zincirimize bir sık iğne yaparak yirmi dokuz adet sık iğne elde edelim. yirmi dokuz sık iğnemizi yaptık. Bir zincir ile üst sıramıza geçelim. Tekrar her sık iğnemizin üzerine bir sık iğne yaparak yirmi dokuz adet sık iğne yapalım arkadaşlar. İkinci rengimizi sabitleyelim. Başlangıç ipimizi de arada yürüterek saklayalım arkadaşlar. Ve iki adet sık iğne yapalım.
Tığımıza dolayalım. Sık iğnemizin tam altındaki sık iğne boşluğuna batarak bu şekilde tığımızı çıkaralım ve ikili trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan boşluğa değil, yanındaki boşluğa batarak sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Sık iğnemizin altındaki boşluğa batarak tığımızı çıkaralım. Tekrar ikili trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğa değil, yanındaki boşluğa batarak sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Sık iğnemizin altındaki boşluğa batarak yanındaki boşluktan tığımızı çıkaralım. Tekrar ikili trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayıp yan yana beş adet sık iğne yapalım. beş sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Tığımıza dolayalım. Tekrar sık iğnemizin altındaki boşluktan batarak yanındaki boşluktan tığımızı çıkaralım ve ikili trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayıp yanındaki boşluğa sık iğne yapalım. Sık iğnemizin altındaki boşluğa batıp yanındaki boşluktan çıkarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayıp yanındaki boşluğa sık iğne yapalım. Sık iğnemizin altındaki boşluğa batıp yanındaki boşluktan çıkarak tekrar ikili trabzan yapalım.
Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayarak yan yana beş adet sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar aynı işlemleri yaparak devam edelim arkadaşlar. Sıra başında iki adet sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Sıra sonunda da iki adet sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekerek üst sıramıza geçelim. Bu sıramızda her sık iğnemizin üzerine bir adet sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Açık mavi ipimizi sabitleyelim. Başlangıç ipimizi aradan yürüterek saklayalım arkadaşlar. iki adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Alt sıramızdaki trabzanımızın bu şekilde kavrayarak ikili trabzan yapalım.
Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayarak yanındaki boşluğa sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Alttaki trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayıp yanındaki boşluğa sık iğne yapalım. Ve tekrar alttaki trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayarak beş adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Alttaki trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayarak yanındakine sık iğne yapalım. Tekrar alttaki trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki boşluğu atlayarak yanındakine sık iğne yapalım. Ve tekrar trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Aynı işlemleri tekrar ederek sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Bir zincir ile üst sıramıza geçelim. Bu sıramızda her sık iğnemize bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Beyaz rengimize geçelim. iki adet sık iğne yapalım. Alttaki trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Ve tekrar trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. beş adet sık iğne yapalım. Trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Ve tekrar trabzanımızı kavrayarak trabzan yapalım. Aynı işlemleri tekrar ederek sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Bir zincir çekerek bir üst sıramıza geçelim. Bu sıramızda her sık iğnemize bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Tekrar koyu mavi ipimize geçelim arkadaşlar. yedi adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Alttaki trabzanımızın bittiği noktadan batarak yanındaki boşluktan çıkalım ve ikili trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Sık iğnemizin bittiği noktanın altından batarak yanındaki noktadan çıkalım. Trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Trabzan yapalım. beş adet sık iğne yapalım.
Tekrar trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Trabzan yapalım. Sık iğne yapalım. Ve tekrar trabzan yapalım. Sıra başımızda yedi adet sık iğnemiz vardı arkadaşlar. Sıra sonumuzda da yedi adet sık iğne yapıyoruz ve sıramızı bitiriyoruz. Bir zincir çekelim ve bir üst sıramıza geçelim arkadaşlar. Bu sıramızda sıra sonuna kadar her sık iğnemizin üzerine bir sık iğne yaparak devam edelim. Açık mavi ipimize geçelim. Modelimizin bundan sonraki sıraları daha önceki sıraların tekrarı olacak arkadaşlar. Sıra sonundan sonra modelimizi daha büyük bir parçada göstermek için biraz daha örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.